Evet, bizim katil köpekler gidiyor. Köpek koymadı, boğdular. Şimdi onu gömmeye gideceğim ben de. Köydeyken tarlada su sulamaya giderdik. Küreği alıp. Burada da kedi gömeceğiz. Aa, gördüm orada. Hay Allah. Nasıl bir cins köpekler. Yıllardır burada yiyorlar, içiyorlar. Bir türlü alışamadılar ya. Gelene saldırıp gidene saldırıyorlar. Yazık. Affınıza sığınarak. Evet, kedi bu. Çok mazlum, efendi bir hayvandı gerçekten. Nasıl boğmuşlar? Adiler ya. Hay Allah. Ta bağırsakları çıkmış. Vah yavrum vah. Bunu gömelim şimdi. Evet, burası uygun, yumuşak bir yer. Buraya gömelim. Evet, bayağı uğraştırdı beni ama çok sertmiş ya, fazla eşemedim. Ama kapalır. Bu şekilde koymuş olduk. İşte bunun da demek ki vadesi buraya kadarmış. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Rabbim Celle Celaluhu iman selametiyle çene kapamayı nasip eylesin. Ölüm çok büyük vaazdır. Bunu da kapatalım. Üzüldüğüm taraf, yani okulda o kadar çok güzel kediler vardı. Köpekler hepsini boğdu. Yazıklar olsun size be. Evet. Üstünü tamamen kapattım. Biraz daha toprak atayım da derin olsun.